Birbirimize yazdığımız şarkıları size e, söylemek istedik. Hazırsanız hemen geçelim. Birinci Ecrin.
Sevgi ne demekti? Uzun zamanlar geçti. Yanımda yoksun, ah özledim seni. Ama hala kalbimizdeyiz. Seninle birlikte olmak içimi ısıtıyor. Sevgi tohumları artık büyüsün. Artık sevgiyi öğrendik. Ecrin, Aybuke.
Sıra Aybuke'de.
Uzaklardayız, kalbimizdeyiz. Ömrüm boyunca sesimizden olur bu hayat. Bu arkadaşlık böyle gitsin. Bizim böyle bir canımız var. Benim senden te- tek bir arkadaşım yok olsa da senden önemli değil canım arkadaşım Ecrin. Seninle daha çok günler geçirseydik ya daha iyi olurdu. Ama seninle kalbimizdeyiz, kalbimizdeyiz.
Evet arkadaşlar, sizler için hazırladığımız şarkılar bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.